Sonra
Hakaret, yalan, hakaret, iftira varsa insana birbirini mahkeme verir yani.
bravo.
Yalan, hakaret, iftira yoksa, yalan, hakaret, iftira yoksa eleştiri açık olmamız lazım.
Mahkeme. Bravo.
Yani bu eleştirmek birbirimizi eksikliklerini çözümle beraber tamamlamakla toplumsal bir kalkınma olur yani.
Aynen.
Yoksa birileri kalkınır, diğerleri onları bile kutsallaştırıyorlar yani.
Aynen.
Türkiye'de spor kültüründe öyle bir durum da var yani.
Duayen. Duayen yapıyorlar.
İşte duayen diyorlar, dokunulmazlık zırhına büründürüyorlar.
Aynen öyle.
Onlar da böyle artık onları safça diyorum ben, safça kutsallaştırıp onlara dokunulmazlık, o sen onun hakkında yazamazsın, konuşamazsın, eleştiremezsin. Öyle bir şey yok ya, sporda mükemmellik yok.
<laughs> Yani.
Yani bunlar da işte hep böyle aslında baktığımızda mental becerilerin konusu içine giriyor. Yani zihinsel faktörler, düşünmek, algılamak, tasarlamak, hayal etmek, zihinde kurgulamak, neden sonuç ilişkisini kurmak, değerlendirme yaparken değerlendirme kriterlerini bilimsel ve felsefi temellere dayandırmak.
Aynen. Tabii.
Yani birisini değerlendiriyorsun, bir takımı değerlendiriyorsun. Peki neye göre bunu söylüyorsun diyorum. Yok, bana göre diyor. Ya sana göre de bir ölçüt mü olur yani?
<laughs>
Yani o ölçme ve değerlendirme de Türkiye'de çok eksik. İşte bunların anlatılması, konuşulması için bu mental beceriler kısmı çok önemli. Yani voleybolda mesela antrenörsün hocam.
Aynen.
Antrenörlük kurslarında yani futbolda, basketbolda da oluyor. Genelde ansiklopedik bilgiler veriliyor. Mesela Google'a girip de konsantrasyon nedir diye yazdığında Türkçe, yabancı bir sürü bilgi çıkıyor. Ben o bilgiyi seminerde niye göreyim ki yani?
Evet.
Seminerde tartışma ortamları, yaşanan güncel sorunlara nasıl çözüm getirebilir, nasıl farklı bakış açıları getirebilir? Kendimizi özgüven dedik işte, kendimizi daha güvenli nasıl tutabiliriz? Kriz zamanlarında krizle nasıl baş edebiliriz? Gibi konularda fikir alışverişi, diyalog tarzında iletişimler ve etkileşimler de olması lazım. Yani Türkiye'de voleybol kültüründe bu da eksik. Yani mental anlamda baktığımızda, yani bilmiyorum antrenör kurslarında neler konuşuluyor hocam, bu konularla ilgili ne yapılıyor? Sen daha iyi biliyorsun ama.
Ben şöyle söyleyeyim onu hemen kısa. 30 seneden fazladır. Ben işte bir kademe, ikinci, üçüncü, dördüncü kademeye girdim. Dördüncü kademeye iki kere girdik. Şey yapıldı. Tekstler dağıtılır, fotokopiler. Gelen fotokopi işte her hoca hangi derse giriyorsa o fotokopileri verir. O fotokopiler 30 senedir aynı. Aynı. Yani insanlar değişiyorsa da o fotokopiler aynı.
Fotokopiler aynı ama
Dolayısıyla O kadar.
Seminerin
Yani işte tabii tabii bunu okuyun. Hani okuyun. Ama anlatıyorlar mesela derste ama bizim arkadaşlar şöyle mesela şey yapıyor. Reaksiyon veriyor diyeyim. Bana göre edepsizlik yapıyorlar. Ben orada hep öyle uyarırım. Yani 40-50 kişinin içinde edepsizlik yapmayın diye söylerim. Ben mesela voleybol haricinde bu konuların işlendiği zaman hepsini dinlerim. Can kulağıyla dinlerim. Kendime göre hep böyle notlar alırım ve o şeyleri işte dağıtılan fotokopilerini de yine çizerek aynı hocaya tekrar dönüş yaparım. Mutlaka soru sorarım. Sonra yani kurstan sonra. Voleybolla ilgililerin hiçbirini dinlemedim. Not almadım. Bakın sebebi ne? Bana orada ders hoca benden daha iyi bilmiyor. Adamın psikolojik sorunları var ve orada torpille duruyor. Bu net yani. Bununla ilgili video yaptım. Yani bizi antrenörleri eğiten antrenör şeyi başkanı, antrenör eğitim kurulu başkanı Oktay Orkun'uydu. Söylememde hiç sakınca yok. Kendi videolarımda da yaptım. Şöyle bir şey söyledi. Ben bunu hep böyle anlatırdım falan. Boşandığım eşim Yanisa Hanım ya derdi ki ya bu kadar da değil yani yapma insanları şey yapma. Dördüncü kademe şeyini almaya gittik. Kimliğini veriyorlar dördüncü kademe. Ankara'ya. İşte gittik, federasyonun altında bir odası var falan, girdik oraya. Evrakları verecek işte, nasılsın, iyiyim bilmem ne falan. Ya dedi bak dedi öyle geliştirdim ki kendimi. Bu çok önemli bir örnek. Sonrasını açıklayacağım neden dediğimi. Dedi ki ben burada meditasyon yapıyorum. Şeye giriyorum transa. Buradan Amerika'da okuyan, yaşayan kızımın evine gidiyorum. Ankara'da bu adam transa giriyormuş. Amerika'ya ışınlıyor kendini işte. Neyse onun adı bilmiyorum. Kızının evine giriyormuş. Kızı işte çalışıyormuş, okuyormuş neyse. Orada evi geziyormuş. Hani kızım mutlu mu, evi düzenli mi, eşyalarına bakıyormuş bilmem ne. Ha temiz düzenliyse ha diyormuş ki kızım mutlu. O arada da geçerken şey varmış. Fotoğrafı kızıyla beraber çerçevede şeyin üstünde duran işte bir nasıl diyeyim sana sehpanın vesaire. O çerçevede düşmüş oluyormuş. Onu alıp düzeltiyormuş. Ondan sonra da tekrar Ankara'ya transtan çıkarak geri dönüyormuş. Şimdi bunu söyleyen bir adam, ya bu bir tane örnek hani çok uç ve komik, trajikomik bir durum. Bu adam voleybolda Türk antrenörlerini yetiştiren bir adamdı senelerce. Tek tabanca. Sebebi torpiliydi.
Federasyondakiler bunu bilmiyor muydu? Biliyordu. Ben de bunun kavgasını verdim. Siz bu hasta bu adam, yani bunun tedaviye ihtiyacı var psikolojik olarak. Siz aldınız bunu antrenörleri eğitme kurumunun başına getirdiniz. Bunun yapacağı plan, program, çalışmalarla Türk antrenörleri gelişir mi? Yani şu andaki günümüzdeki Türk antrenörlerin çok sıkıntılı durumdalar. Gelişmeme sebepleri 30-35 sene öncesine ait. Dolayısıyla yani böyle bir örnek de şey yapmış olayım, vermiş. Biz ne yazık ki bu adamlarla ilgili sıkıntılı böyle zihniyetlerle eğitim alarak şey yaptık. Ama bunun yanında da çok değerli hocalarla hakikaten bu dersleri ben dinledim. Hep dinledim. Zaten kendime göre ki gelişme sebeplerimin bir parçası bu. Yani bugün mesela benden böyle seninle ilgili konuşuyormuşuz, seni takip ediyormuşum bilmem ne. Bunları böyle tahmin edenler çok azdır. Beni iyi tanıyanlar bunu tahmin eder ama bir de bir kesim var mesela, işte o hani dokunulmaz, 300 kişi bir aradayız falan diye, bir güçüz, bir birliğiz falan diye falan geçinen. Halbuki 300 tane eksik adamsınız. İşi bilmeyen, konuları bilmeyen, kendini tam geliştirmemiş, söyleneni anlamayan, yani ne konuştuğumuzu anlamayan veya başka bir şeye hani çeken, eksik gelişen kardeşlerimizsiniz yani. Dolayısıyla ne yazık ki bizim zamanımızda işte bu şeylere dikkat çekecek, konulara dikkat çekecek, ısrar edecek ve daha da kaliteli hale gelerek bizleri eğitecek insanları da koyamadılar eğitici olarak. Bu konuları da geliştirerek bize vermediler. Hep aynı fotokopiler dağıtıldı. Hep aynı konular işlendi ve işte öyle bağlayayım. Mesela şey yaparlardı işte 5. 6. saatse ders, 5. 6. dersse o günü şey yaparlardı. Hocam bir sigara molası vermeyeceğiz mi? Voleybol antrenörleri eğitimi şeyindeyiz, dersindeyiz. Ve de önemli bir ders bana göre işte. Adamlar derdi ki ya bir sigara molası vermeyeceğiz mi? 15 dakika ara verelim. Sen bunu hocaya dediğin zaman zaten o adam seni, ben olsam hiç şey yapmam yani, değerli görmem karşımda. Tabii kardeşim derim, çıkarım, yarım saat veririm. Aynı parayı alacak o adam. Ders yapmasa da eksik yapsa da aynı parayı alacak. Ama sen ne öğreneceksin? Senin kafa yapın ne? Oradaki 50-60 kişiyi temsilen bir tane adam çıkıyordu, iki tane. Ya sigara molası vermeyeceğiz. Yani senin şeyinde böyle bir şey konuşulsa sen ne yaparsın? Tabii dersin, buyurun çıkın. Ama ne düşünürsün yani böyle insanlar hakkında?
Tabii şimdi öğrenmede ve gelişimde gönüllülük esas hocam. Şey komik yani,
Adamın niyeti yok. Bravo.
30 senedir aynı notlar dedin ya hocam. Yani seminerleri ismi gelişim semineri ama notlar gelişmiyor yani.
Tabii tabii aynı.
Notlar aynı notlar.
Aynı. Aynı. Aynı.
Halbuki şöyle bir prensip vardır hayatta. Zaman değişince hükümler de değişir. Yani 30 sene önceki voleybolun zaten kuralları da değişti yani.
Aynen öyle.
30 sene önceki insanların duyguları, düşünceleri, davranışları değişti.
Her şey değişti.
Dünya değişti. Dolayısıyla belki 30 sene önceki taktik çalışma belki aynı olabilir. Ama şurası mutlaka değişiyor. İnsan değişiyor yani. Yani biz değişiyoruz. Bizim duygular, yani geçen seneki Ersin'le şimdiki Ersin bile değişiyor.
Aynen. Aynen.
Duygular, düşünceleri, davranış olarak. Dolayısıyla burada mutlaka mutlaka destek alınması lazım.
Aynen.
Profesyonel anlamda. Tabii voleybol hakemleri için de geçerli, antrenörler için de geçerli, sporcular için zaten geçerli.
Tabii tabii aynen.
Ben bazen görüyorum sporcular bireysel antrenörle çalışıyorlar. Sezon öncesi kampa iyi girelim falan diye. Güzel çalışsınlar. Bireysel olarak mental antrenör neden çalışmıyorlar? Yani duyguların, düşüncelerini güçlendirmek, farkındalık bilincini arttırmak, tutum geliştirme demiştik mesela.
<chuckles>
Tavır ve davranışlar konusunda eksiklerini gidermeye çalışmak, daha profesyonelce yaşamak.
Aynen.
Neden bu konulara önem verilmiyor? Dededen kalma, babadan görme usullerle içgüdüsel olarak gidiyoruz yani.
Aynen.
Ama ondan sonra da Novak gibi bir tenisçi görünce hayranlıkla onu dinliyoruz.
Ne? Halbuki aynı şeyi söylüyor.
Bir de şöyle bir şey var mesela, şimdi o da aklıma geldi. Neden Novak ayarında bir Türk tenisçi yok ve neden bizim voleybolcu o Türk tenisçinin etrafında onu dinlemek için oturmuyorlar? Bu da mesela Türk tenisinin gelişmediğinin göstergesi yani. Yani Djokovic Sırp oyuncu, Sırbistan nüfusu da İstanbul nüfusu kadar bir yer.
Ne yazık. Ne yazık.
Ama kültür işte hocam, yani kültür.
İstanbul'un yarısı kadar.
Evet hocam, kültür sosyolojinin temel konularından bir tanesi. Kültür zayıfsa insanların psikolojik durumları da zayıf oluyor. Sosyal durumları da zayıf oluyor. Ve oradan da karakter anlamında da ahlaki anlamda felsefi, etik mesela, etik de çok önemli bir konudur.
Aynen. Tabii tabii.
Karakter anlamında da zayıf insanlar çıkıyor.
Tabii.
Ve bu zayıf insanlar federasyonda, kulüplerde, antrenör olarak, yönetici olarak, menajer olarak, sporcu olarak spor içinde ben onlara spor insanı diyorum, rol alıyorlar yani.
Aynen.
Dolayısıyla bizim bu tip böyle ciddi yapısal sorunlarımız var yani.
Tabii.
Dolayısıyla bu kısma çok çok önem verilmesi lazım. Bu kısımla ilgili ne bileyim bir seferberlik ilan edilmesi lazımken hala yokmuş gibi davranılıyor. Hala önem verilmiyor. İşte ben en son 2010 yılında bir voleybol takımıyla çalıştım. Onun dışında baktım voleybol takımıyla çalışılacak gibi değil.
Gidiyorsun antrenör ya oyuncularla çalışmıyorsun, verimli bir çalışma oluyor.
Tavır yapar.
Antrenör sorun çıkarıyor.
Antrenör sana tavır yapar. Tabii antrenör sana tavır yapar.
Tavır yapıyor. Bu ne konuşuyor, ne yapıyor falan diyor. Mesela kendine güveni olmayan antrenör. Antrenörle sorun olmasa yönetici sorun çıkıyor.
Bravo.
Yönetici de sorun oluyor. Bir şeyler oluyor yani. Dolayısıyla bireysel çalışmak daha faydalı oluyor. Yani sporcuyla çalışıyorsun, ona performans hedefleri belirliyorsun. Ama takım bazında bir kulüp gelişmek istiyorsa mutlaka mental destek departmanı, mental bu psikososyal alanlarla ilgili bir bölüm olması şart.
Evet.
Tabii oraya da torpil dedin ya hocam, torpil insanın da gelmemesi lazım yani. Yani oraya seçecek insanların da sporda psikososyal alanlarda çalışmaları, makaleleri, kitapları olmuş olan, sporcularla çalışmış olan insan olması lazım.
Ne yazık ki, ne yazık ki.
Yani Osman'ın, Ersin'in arkadaşı olmaması lazım yani.
<laughs>
Yani öyle bir durum da var şimdi.
Evet.
Öyle bir bölüm açarlar. Osman Ersin arkadaşını getirirler. Oraya otur.
O kadar.
Yani böyle bir durum da var.
Hep öyle yapılıyor.
Yani hakkaniyet ilkesine çok önem vermemiz lazım. Yani bunlar mesela hakkaniyet ilkesi de felsefenin bir konusu.
Aynen.
Yani hakkaniyet ilkesi temelinde ne var hocam? Hak var yani. Hak edene hakkını vermek. Yani bir insan doğru ve başarılı iş yapıyorsa onu alkışlamak, tebrik etmek ona hakkını vermektir. Bir insan yanlış ve hatalı işler yapıyorsa onu doğrusunu söylemek, bak yanlış yapıyorsun demek ona hakkını vermek demektir.
Aynen öyle.
Yani biz olaylara da böyle bakmamız lazım yani.
Aynen öyle. Doğru. Aynen öyle.
Ama böyle de bakmıyoruz. Çok böyle yani sabaha kadar konuşacak konular var yani spor kültürümüz çok çarpık yani hocam. Yani voleybol da o şekilde. Yani hiç kusura bakmasınlar. Yani voleybol kültürü Türkiye'de
Aynen aynen. Yo, yo, ben sana katılıyorum. Kusura da baksınlar, hiç sorun yok yani.
hiç yeterli değil yani.
Yanlış ve eksikler. Tabii tabii hiç. Ben mesela işte şimdiki şeyleri biraz daha değiştirdim. YouTube kanalında bir sürü Twitter'dan, Facebook'tan, Instagram'dan bana mesajlar geliyor. Tweet geliyor. Ben bunları önce okuyorum. Bana gelen, yani şunu yapmaya çalışıyorum. Yani benim kendi fikrim var zaten. Bunları söyledim de, söylerim de. Bunda da bir sakınca yok. Ama öyle bir hale geliyor ki hani sadece benim fikrimi, benim doğrumu falan dayatmış gibi olmak da istemiyorum. Bir sürü genç kardeşim var, genç arkadaşlarımız var. Sitelerde yazan, voleybolu dünyayı takip eden, olayları takip eden, çok da güzel yorumlayan, yani Türkçesi, kelime bilgisi çok daha fazla bizden. Ben acayip keyif alıyorum. Onları takip ediyorum ve onların paylaştıklarını kaydediyorum önce. Ondan sonra onları okuyorum ve onların yorumlarına yorum yapıyorum.
Kendime göre. Bu bana daha çok keyif veriyor artık. İki tane şeyi belirliyor bu. Bir, başka insanların da düşünceleri, duyguları var ve bunlar fikirleri var ve bunlar böyle konuşuluyor, bakılıyor, bakış açıları. Bunlara da ilaveten ben kendi yorumumu yapıyorum. Bir saatten fazla sürüyor zaten video. Ve bu çok daha keyifli oluyor ve çok daha geri dönüşü bana çok fazla oluyor. Çok daha keyifli ve güzel oluyor. Dolayısıyla işte o insana değer vermek, kendimize göre eksik yanımız olabilir. Biz haşa Allah değiliz. Bir tek Allah kusursuz yani. Biz kuluz sonuçta, 1000 tane eksiğimiz ve 1000 tane hatamız olacak. Bundan sonra da olacak. Ama bunları paylaşıp yüzümüze söylendiğinde kabullenip doğrularıyla devam etmek bizi geliştirecek. Yoksa biz niye geldik, niye yaşıyoruz, niye gidiyoruz anlamadan gideceğiz. Bir şey de bırakmayacağız kendi arkamızda. Şu senin konuştukların burada kalacak.
Evet.
YouTube'dan silinene kadar bunlar kalacak mesela. Bu işe gönül vermiş, araştırmış, emek veren birinin duyguları, düşünceleri kalacak. Osman Örener'i çıkart aradan, hiç dinleme. Ama bunlar kalacak yani. Bunlar değerli şeyler.
Şimdi burada işte kültürel devamlılık söz konusu. Yani kültürel devamlılık derken 50 sene önceki anlayışı, zihniyeti aynı bugüne getirtemeyiz yani. Bugünü değiştirmemiz lazım yani. Anlayış, zihniyet değişmesi lazım.
Tabii.
Gel ben sporculara, çalıştığım voleybolculara da onu söylüyorum.
Tabii.
Türkiye'deki spor kültüründen olabildiğince uzak durun ve Türkiye'deki spor kültüründen beslenmemeye çalışın.
Aynen.
Hatta bazen şey diyorum hocam, hani bu tabii çok her yere uyarlanmaz ama genelde şöyle aklınızda bulunsun diyorum.
Yok çünkü.
İnsanlar ne yapıyorsa tersini yapın.
<laughs>
Ne yapıyorsa tersini yapın yani.
Seni sevmeyecek tabii kulüpler.
Yani hocam kitap okumuyorlar yani kitap.
Kulüpler sevmeyecek, antrenörler
Sporcular kitap okumuyor hocam.
Evet.
Tenisçiler, voleybolcular doğru düzgün kitap okumuyorlar. Yani benim mesela çalıştığım bir tenisçi var 17-18 yaşında.
Ne yazık.
Geçen de bir turnuvada da etrafını dedim bizim dedim arkadaşlar bak bakalım kitap okuyan var mı? Yanında kitap olan var mı? Yok hocam dedi. Ama ben şimdi çalıştığım sporculara kendilerine faydalı olacak şekilde günde en az 5 sayfa, yani çok da fazla kitap okuma alışkanlığı yoksa zorlamamak için kitap alıp götürmelerine, kitapla ilgili de o biblioterapi diyoruz. Kitap üzerinden de onların düşünce yapılarını şekillendirmeye çalışıyoruz. Bir ben varım diyor mesela tenisçi yani. Tenis oynuyor. Tenis baktığımızda entelektüel bir spor gibi görünüyor. Voleybolcular da aynı şekilde. Yani okumuyoruz. Dolayısıyla insanlar ne yapıyor? Okumuyor. Bunun tersi nedir? Okumam gerekiyor. Yani bazen oturun diyorum bir insanlar ne yapıyor?
Bir voleybol kulübünde ne yapıyorlar? 10 madde yazın, onun tersini yapın diyorum yani.
<laughs>
Yani o kadar kötü bir durumdayız. Mesela ben de bu mental çalışmalarla ilgili 2001 yılından beri Amerika'da, Orlando'da bir enstitüye bağlı olarak çalışıyorum yani.
Çok.
Ha ne oluyor? Amerika'daki spor kültürü ve spor kültürüne ziyade Amerika'nın bir kendi ulusal kültürü var. Onları Türkiye uyarlamaya çalışıyorum. Orada da birebir kopya olmaz zaten. Bizim Türkiye'nin de kendine özgü dinamikleri var. Kendine özgü bir eğitim anlayışı, insan yetiştirme tarzı da var. Onları uyarlamaya çalışıyorum. Aslında bizim yaptığımız iş de çok kolay, basit bir iş değil yani. Ben mesela bir kondisyoner olsam bir liste veririm.
Tabii ki.
İşte ne diyorsunuz mesela maksimal kuvvet diyorsunuz bilmem ne. Osman, Ayşe, Fatma bunu çalış. Ben oyuncunun veya spor insanının, antrenörün iç dünyasına hitap etmeye çalışıyorum. Önce bir güven oluşturmak, bunun faydalı olduğunu ona ikna etmeye çalışmak. Yani bu aslında herkesin yapacağı bir iş de değil yani.
İnandırmak tabii.
Yani üniversitede bazı arkadaşlar da var mesela yüksek lisans doktor yapıyorlar sporda psikososyal alanlarda.
<laughs>
Yani spor psikolojisi, spor sosyolojisi, spor felsefesi okuyup da sahaya gidip de çalışmak da olmuyor. Çünkü bu biraz antrenörlük gibi, sonuçta mental antrenörlük aslında bir sanat yani. Yani sahip olduğun bilgileri, becerileri takımın yapısına, oyuncunun yapısına göre uyarlamaktır yani. Sen de senelerdir antrenörlük yapıyorsun hocam.
Aktarabilmek tabii.
Her takımı aynı şekilde mi ne bileyim antrenman programı hazırladın aynı şekilde mi?
Yok, her oyuncu, benim çalıştığım her oyuncu da farklı çalışırım.
Herkes farklı.
Yok, her oyuncuya farklı çalıştırırım.
Evet.
Takımda diyelim 12 tane sporcu var. Her oyuncuya ben ayrı çalıştırırım. Mesela çoğu oyuncu şöyle düşünür. Ben mesela birine 10 kere yaptırırım bir hareketi, birine 40 kere yaptırırım. O 40 kere yapan 1, 2, 3 kere yapar. Yani bir şey demez. 40'tan 3'ten 5'ten sonra der ki ikinci, üçüncü hafta, ya hoca abi sen niye bana bunu işte Ayşe 10 kere yaparken bana niye 40 kere yaptırıyorsun? Çünkü onun Ayşe'nin seviyesine gelmesi için 40 kere yapması lazım. O zannediyor ki ceza veriyorum ona.
Evet.
Sadece o adam o soruyu sorsun diye beklerim. Yoksa ilk günden de söyleyebilirim. Bak sen Ayşe'den daha geridesin. İşte ona yetişmek için sen 40 kere yapacaksın, o 10 kere yapacak diye. Ben bütün takım da benim mantığımı anlasın diye 2-3 hafta sabrederim gerekiyorsa. Ama hep aynısını yaptırırım yani. O 40 kere yapar, o 10 kere yapar. 12 kere yapar neyse. Ta ki o oyuncu onu sorana kadar. Heh derim, şimdi istediğim yere geldiniz arkadaşlar. Bunun yapma sebebi bu, kaytarmadan bütün çalışmayı, antrenmanı yapıyor. Buna 10 kere yeter. Ama kaytardığınız için siz antrenmanda bazı hareketlerden sizin o arayı kapatmanız, Ayşe'ye yetişmeniz için de 40 kere yapmanız gerekiyor. Ya antrenmanlarda kaytarmadan devam edin, 20'ye düşsün. 20 kere ben bu yaptıracağım çünkü nasıl olsa. Sizi Ayşe'nin seviyesine getireceğim.
İster böyle yapın, antrenmanlarda kaytarmadan konsantre.